Hayır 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 hayır.
Yep, that's me. You're probably wondering how I ended up in this situation.
Gel lan buraya.
Araçlar grubu.
Evet evet, orada da vardı. Orada da var valla.
Şimdi o da var.
Yapabilir, sıkıntı yok, herkes tamam.
Öyle arada geçin de daha iyi doğru.
Abi bir dakika sen dur. Geç sen. Abi. Dur şimdi kimler var? Herkes tamam bizden. 6 kişiyiz. 3 6. Tamam.
Abi benim muayenem bu cuma randevu aldım, yok haberiniz olsun.
Ne?
Göstereyim mi şeyi?
Paşam onu önceden alacaktım bak.
Abi tam 7'de 6'da deprem oldu ya, benim muayenem 7'sinde bitti.
Randevu kağıdın nerede? Hani bakayım randevu kağıdını.
Bir daha da gidemedim yani. Bu cumayı aldım, göstereyim hatta bak.
Tamam o zaman gösterirsen.
Göstereceğim mi? Bak eniştemden aldım hatta. Tarihi her yeri. Bak.
Gitmemişsin ki sen. Ha Mardin. Tamam doğru tamam.
Cuma'yı aldım.
Tamam sıkıntı yok sende tamam. Tamam sıkıntı yok sende. Sürücü belgelerini gösterin yeterli.
Tamam.
Ben de göstereyim.
Hı? Tabii. Sürücü belgelerini gösterin gönderelim.
Aa benim kaldı.
Ha, olur.
Nasıl? Öyle olmaz ama.
Buyur abi.
O zaman işlem yaparım ben sana.
Kaskımı da çıkartayım mı?
Yok gerek yok kardeşim.
Tamam.
Niye veriyoruz?
Ehliyet.
Nerede yok diyorsun?
Buldum. Varmış.
<laughs>
Dedim abi. İyi misin? Ambulans aramamı ister misin? Ver kask yardımcı olayım.
Bacağım çok kötü.
Ver abi. Eldiveni de çıkar istersen abi.
Var mı şey? Suya gerek yok abla, suya gerek yok. Sağ olasın, Allah razı olsun.
Kusura bakma abi. Yardımcı olacağım. Herhangi bir durum varsa her türlü yardım edin. Bu masrafı kaportacı arkadaşlar var.
Kaportacılık bir şey yok. Tutanak tutmamız lazım.
Hiç sıkıntı yok. Nasıl istersen abi. Nasıl uygun?
Kanka az daha ölüyorduk ya.
Can you help me to? Thank you.
You okay?
Huh? I don't know. Is it working? Fuck.
ये गेट रिटेड हो गया।
Fuck ya.
कोई नहीं कोई नहीं कोई नहीं, रुको मत, रुको। आपके साथ एक
Abi nakit yoktu diye alamadım da orada çekip oradan karşıdan ödeyeceğim. Geciktim diye.
Güvenliğe koyuyorlar. Güvenlik bak ilgilenmiyor.
Hayda yakalandık. Ya burası niye böyle zorlaşmaya başladı arkadaşlar? Evet, kaçak girdik. <laughs> Güvenlik bize hey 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 yaptı. Siz orada gördünüz mü arkadaşlar? Şimdi ağlayın bakalım. Öğrenciden para niye istiyorsunuz? Ha ha ha. Kalkışımızı da yaptık. Kalkışımızı da yap. Yakalayamazlar ki. Adam şu feribota yetersiz bakiye dedi. Üstümüzde nakit yok. Girmemize izin vermeyecekmiş. <laughs> Bu kadar abi. Bu kadar. Hocam biz kaçacağız da bize bir... Aa, güvenlik beni bekliyor galiba. Konuştuğum abi. Ben mi? Aha. Buyurun.
Biletsiz biniş yapmışsınız.
Evet. Nakitim tamamdır.
Bilet alacaksınız. Tamam, direkt işe geçin.
Tamamdır. Şimdi sizce ne yapalım arkadaşlar? Bas git mi? Bilet al mı? Plaka kapalı olsa ne güzel giderdik. Demek ki şu plakayı açık gezmeyeceksin abi. İyi günler, kolay gelsin. Kaçak binip yakalandım da bir bilet alabilir miyim? Tabii. Oradan da 13 lira mı oluyor aynı şekilde? Teşekkür ederim. Kolay gelsin, iyi akşamlar. Karşı taraftan anons mu geçtiler size? Vallahi. İş ciddiye binmiş ya. <laughs>
Kamunun parası çünkü kamunun malı. Yapacak bir şey yok.
Evet evet, haklısınız. Ya şimdi bir şey diyeceğim. Ben mesela buradan böyle basıp gitseydim ne olacaktı?
Plakanı aldım.
He, aldınız. Plaka kapalı olsa kaçardım. <laughs> Ama yok, kaçmazdım da ya. O kadar.
Yunuslar Munuslar bir yerde yakalar.
Ha, o kadar uğraşılıyor yani bu işle.
Kamunun parası kardeşim.
Evet. Anladım. Teşekkürler, kolay gelsin.
Eyvallah, iyi akşamlar.
They'll be calling me royalty.